Volkan Demirel mi Muslera mı?
Tabii ki Muslera.
Ya nasıl Muslera Volkan Demirel? Muslera kim? Volkan Muslera abi Volkan Demirel varken Muslera diye birisi yoktu ki. Sonra en başta yerli malı kendi.
Şöyle düşüneceksin. Volkan Demirel'in işi bitti şu an gördüğünüz gibi ama Muslera aslanlar gibi devam ediyor şu anda.
Neye göre bitti? Neye göre bitti ya? Yaptığı kariyerlerine bak bu aradaki yaptığı şeylere baksana sen.
Göreceksin onu geçecek.
Ya bırak öyle bir şey yok hacı.
Yok Muslera. Ya bence ikisini yan yana koymamalı.
Ölümüne kadar Volkan de... Ya hiçbir şey değilse milli takımın kaleciliğini yaptı abi. Aslan gibi savundu bitti.
Söyleyeceğim. Bana Casillas mı Muslera mı falan deyin.
Başka bir şeye gerek yok.
Volkan Demirel'le yan yana tutmayı rica ediyorum.
Ya, ya kim ki ya Mustafa? Git.
<laughs> Fenerbahçe Galatasaray çok yanlış oldu.
Mustafa kim abi? Volkan Demirel aslan gibi bak yetiş ki bir iddialı konuşsa ne olur abi?
İddialı konuştun abi.
Volkan Demirel gerçeği var. Meyve veren ağacı taşlarlar Türkiye'de bak. Adama neler yaptılar ya. Hangisi savundu böyle ölümüne kadar gitti ya. Şike dediler, şu dediler, bu dediler, öbürleri kaç. Yalan mı şimdi bu adam takımını mı sattı? Ne yaptı? Aslan gibi cezaevi sürecinde biraz Yıldırım'ın yanında durdu. Biraz Yıldırım'ın dediği her şeyde çıktı. Kim ne derse desin çıktı. Adam daha kaç sene önce söyledi. Bak siz daha bekleyin bunları iyi günleriniz dedi. Yalan mı? Siz de biliyorsunuz ya bunu Türkiye biliyor.
Volkan Demirel'i savunduğu nasıl belli? Sırf çamur.
Ça
Duyduğunuz gibi sırf çamur yani.
Yapma öyle alakası yok. Hiç alaka. Ama var. Abi memleketimin kaleciliğini yaptı. Hiçbir şey yapamadı. Aslan gibi de savundu.
Volkan Demirel. Koyu Fenerliyiz. <laughs> Evet.
Tamamen ondan dolayı.
Ya Volkan Demirel ya tamamen ondan dolayı değil açıkçası futbol hani futbol sevgim var. Maçları genelde takip ederim ve hani kaleciliğini çok beğeniyorum.
Muslera. Ya adam tek başına zaten Galatasaray'ı taşıdı bir dönem. 6 tane kurtarış yaptı. Adam bir ara Galatasaray çöküş dönemindeyken adam zaten e, kurtarışlarla meşhur olmuştu. Galatasaray'ı zaten tek ayakta tutan kişi o. O olmazsa Galatasaray zaten adam sakatlandığını görmedim abi Galatasaray Galatasaray'a kadar düştü.
Bir gol atmadığı kaldı diyor.
Ha, aynen öyle.
Tabii ki Volkan Demirel abi. Soru mu? <laughs> Muslera daha başarılı olabilir ama yani yerli olmadığı için tabii ki Volkan Demirel abi.
Niye? Ben başarı sordum.
Başarı mı sordun? Yine Volkan Demirel abi. Ronaldo'nun penaltısını kim kurtardı?
Kim kurtardı?
Volkan Demirel.
Tabii Volkan Demirel abi. Fenerbahçe Fener Fenerbahçeli adamı.
Canım Muslera sen de bırak bu işleri. Bırak bu işleri Muslera.
Abi ya, ya yok ama neyin Muslera abi?
Demeyelim boş ver şimdi yani.
Altay Demirel mi? Şey Altay Demirel mi?
Ya yemişim Volkan'ını. <laughs> yemişim Volkan'ı. Muslera oğlum.
Altay Bayı Altay Bayın Abi Altay Bayındır mı Muslera mı?
Volkan Demirel mi Muslera mı?
Şükrü deseydin tamam derdim ama Muslera yani. Yemişim Volkan'ını kusura bakma yani. Boş ver. Muslera. Bunun daha ötesi yok. Kimse kıvranmasın.
Altay mı Muslera mı?
<laughs> Gerçek bu yani.
Altay mı Muslera?
Altay gelecekte.
Abi ama Muslera benim veliahtım diyor.
Tamam işte bak gelecekte Altay. Boş ver.
Bence Altay Bayındır.
Hangi takımlısın abi?
Ben Galatasaraylıyım o Fenerli.
O yüzden.
Sen tam adamına tam soru sorusu yani.
Yani.
Yani Muslera'nın kariyeri belli, Volkan Demirel'in kariyeri belli. Volkan Demirel eğer e, Euro 2008'de o Çek Cumhuriyeti'ndeki maçındaki gördüğü kırmızı kart olmamış olsaydı belki farklı şu an farklı bir şey sormuş olabilir. Yani farklı bir cevap vermiş olabilirdim. Ama Muslera yani burada ben Beşiktaşlıyım ama Muslera diyorum ben.
Volkan Demirel abi. Abi çünkü adam en iyi kaleci yani Türkiye'de. Ben hem Fenerbahçe olarak da Volkan tutuyorum.
En iyi kaleci diyorsun.
Aynen ben en iyi kaleci diyorum abi. Hem de k- önceden de Cristiano Ronaldo'nun penaltısını kurtaran ilk Türk şey abi. Türk kaleci. O yüzden ben Volkan Demirel diyorum.
Zaten Cristiano Ronaldo ile iki ya da üç kere maç oynadık.
Olsun abi gene adam hakkını verdi o maçta. Ben ben Volkan Demirel diyorum.
Muslera abi. Abi ben doğduğum doğalı Galatasaray'ım. Bizim yani öyle benim için Muslera her zaman en ön planda geliyor ve bu kanıtlanmış da bir şey abi. Türkiye'nin en iyi kalecisidir. Onun için Muslera derim.
Az önce arkadaşım biri en iyi kaleci Volkan dedi ama. Vol- Hatta Ronaldo'nun penaltısını kurtardı dedi.
Abi olabilir bunlar yani şimdi Ronaldo'nun penaltısını kurtaran en iyi kaleci olmuyor yani.
Volkan Demirel. Çünkü başarılı. Adam hem kaleci hem Fenerbahçeli hem de Kadıköy Cumhuriyeti'nde dolayı bir Fenerbahçeli ol- olduğum için gerçekten Volkan. Ha bana deseydin eee Feyyaz mı? Eee, yabancı mı? Eee, Beşiktaş'ta eski Feyyaz kaleci mi? Ben yine Feyyaz derdim. Neden? Türklerdeki şey hiç kimsede yok. Neden dersen zamanında eee, Yılmaz Vurar'ın a, pasaportu olmadığı için e, Fenerbahçe dedi ki ne Alman vatandaşı değilsin. Ve o da dedi ki ben Almanya'da yaşadım. Böyle böyle vatandaş oldum. Bu da bunun gibi Türklerdeki kafa kimsede yok. Ama kullanmasını bilirsen.
Muslera abi her türlü Muslera. Zaten Volkan Demirel abi kıyaslanmaz bile yani Muslera yani.
Niye kıyaslanmaz?
Muslera Galatasaray'ı kendi başına taşıyor abi Allah çarpsın yani.
Volkan da tek başına Fener'i taşıyordu.
Hayatta ya Muslera zaten kıyaslayamazsın.
Ben Fenerbahçeliyim Muslera. Çünkü adamın yeteneği ortada. Kaliteli bir futbolcu, kaleci. Muslera Galatasaray eğer emekli olursa Galatasaray bir daha öyle bir kaleci bulamaz bence. Yok bulamaz.
Bundan önce Taffarel vardı.
Muslera çok daha iyi. Bence çok daha iyi Muslera.
Ben bir Galatasaray olarak Muslera diyorum. <laughs> Muslera ya. İyi yani Muslera. Şimdi Volkan Demirel bir tık daha agresif futbolcu olduğu için hem Muslera e, daha ön plana daha iyi. Evet.
Muslera. Ben Fenerbahçeliyim ama Muslera daha iyi kaleci. Ya karakter olarak da daha iyi. Ee, ondan sonra kaleci olarak da daha iyi Muslera.
Muslera ya. E, çünkü ben e, Galatasaray'ı tutuyordum önceden e, ve Muslera'nın kaleciliğini falan daha çok beğeniyorum diyebilirim. Yani aslında benim şöyle söyleyeyim daha iyi olarak buluyorum yani. Çünkü Galatasaray zaten daha iyi bir takım bana göre onlardan. Bu yüzden kaleciliği daha iyi.
Eskiden Galatasaray tutuyorum diyordun. Şu an kimi tutuyorsun?
Şu an hiç takım tutmuyorum. Ya çünkü e, çocukken e, önceken yani bunlar daha ç- şey geliyor, çekici geliyordu. Böyle oturup izleyeyim ama şu an pek çekici <laughs> gelmiyor yani açıkçası. Vakit kaybı gibi geliyor.
<laughs> Fenerbahçeliyim abi. <laughs> Volkan Demirel.
Neden?
Abi Türk hem Türk bir de yani iyi kaleci yani Türklerin arasından. Ama Muslera da yabancı olarak iyi. Ama ben Fenerbahçe olduğum için Volkan Demirel demek isterim.
Muslera tartışmasız. Ya Fenerli ama Muslera ayrı bir şey ya. Volkan'ın böyle şöyle diyeyim bu- Muslera gelmeden önce Volkan prime dönemini yaşıyordu ama Muslera'dan sonra Volkan hem çök çöktü. Ama Muslera daha iyi ya benim için genel olarak da daha iyi, kariyer olarak da daha iyi. Muslera daha iyi bir kaleci.
Muslera abi. Valla ben Fenerbahçeliyim ama adam çok güzel kaleci ya. Şerefsiz.
Nasıl?
Adam rakip takımdan ama çok güzel kaleci abi. Adamın hakkını yiyemeyiz.
Volkan nasıl?
Volkan da güzel ya ama Muslera daha iyi.
Abi tabii ki Muslera. Ben doğma büyüme Cimbomluyum. Tabii ki Muslera yani. Muslera adam sakatlanıyor. İyileştiği gibi direkt maçlara çıkmayı hedef koyuyor yani. Adam harbi oynuyor.
Volkan Demirel. Hasta Fenerliyim. Ondan dolayı.
Daha mı iyi kaleci?
Tabii. Ronaldo'nun penaltısını hatırlarsınız. <laughs> Daha iyi kaleci.
Muslera. Neden? Çünkü kendisi iyi bir kaleci. Ligin en iyi kalecisi o. Yani bir Beşiktaş olarak söylüyorum. Ya ligin en iyi kalecisi o. Böyle şey olsun, refleksleri olsun, şeyleri olsun.
Muslera. Neden Muslera? Ee, kazandığı kupalar, başarılar. Onun harici re- gösterdiği refleksler. O yüzden.
Hangi takımsın?
Galatasaraylıyım.
Ben de Muslera diyorum abi. Abi şimdi adam farklı bir boyut getirdi Galatasaray'a. Yani kuzun dediği gibi kazandığı kupalar olsun. Yaptığı başarılar olsun yani. Ya Muslera.
Muslera abi. Ben Fenerbahçeliyim. Açık açık söyleyeyim abi sana. Ama bizim sporumuzda bildiğin gibi öncelik kardeşliktir, bütünlüktür. Sporcu olarak soracaksan bence Türkiye'nin gördüğü en iyi kalecilerden biri Muslera. Bunu zaten Volkan Demirel de kabul ediyor. Ha adamlık, babacanlık dersen de Volkan Baba deriz. Başka bir şey çıkmaz abi.